Robotlar. Kamera. Ve vantilatör. Ve karşınızda Five Nights at Freddy. Evet, bu oyunu ne zaman gördüm? Bu oyunu on bir on iki yaşlarımda Orkun Işıtmak'ı yeni keşfetmişken YouTube'da takılırken videosunu gördüm. Tabi o zamanlar Five Nights at Freddy'nin F'sini bilmiyorduk. Bir açtım videoyu, abi izlerken o kadar çok hoşuma gitti ki. Hani kamera, kapılar. O zamanlar oyun gerçekten çok bir devir açmıştı. Değil mi? Çok bayağı bir devir açtı yani. üç tane robot var böyle kameralarda böyle gezerken bakıyorsun. Pardon dört. Pardon beş, anasının gözü. Chica, Bonnie, Freddy, Golden Freddy ve Foxy. İki tane kapıyı yönetiyorsun. Birinde işte tavşanla tilki geliyor. Diğerinden kuşla ayıcık geliyor. Oyunda şöyle bir teknik vardı. Senin şarjın bitmesin de. Sıçarsın valla. Şarjın bitmeyecek. Ona göre tasarruflu kullanacaksın. Aynı şimdiki ülkenin tasarrufu geçmesi gibi. Çok bir şekilde tasarruf kullanacaksın. Ulan bunu yapacaksak niye vantilatör çalışıyor? Abicim ben burada jeneratörün şarjı bitmesin diye uğraşıyorum. Sen burada götün pişmesin diye gelmişsin vantilatör açıyorsun. Olacak iş mi bu? Oyundaki zaten mantık şu. Yaratıklar geldiğinde kapıyı kapatacaksın. Kameralardan tilkinin gelmesini kontrol edeceksin. Freddy zaten yavşaktır kendisi. Kapı açık olsa bile direkt çıkıyor karşına. Normalde e, tavşanla kuşun gelmeden önce kapıyı kapatabiliyorsun. Ama belirli bir süre geçtikten sonra kapı kilitleniyor. Tık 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 yapıyor, kapı kilitleniyor. Heh, tamam, şimdi sen o kamerayı açıp da kapatırsan karşından selamun aleyküm diye çıkıyor dilenciler gibi. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Eğer <laughs> önceki gecelerdeysek, iki veya üçteysek o kamerayı hiçbir şekilde açmayın. Ama şahsen eğer o kamerayı çok uzun bir süre açmazsak Foxy zaten bunu otomatik olarak anlıyor. Direkt size koştura koştura geliyor. Hiç o perdeyi açmasa bile bu oluyor. Freddy en yavşa, en sıkıntılısı. Freddy zaten kapı açık olduğunda direkt olarak karşınıza çıkıyor. Şimdi bir de şunları geçtik, oyunun mantığını konuştuk çok güzel bir şekilde. Bir de oyunun Türkiye'de olduğunu düşünün. Şimdi e, şöyle bir esnaf <laughs> lokantasında üç tane robot, bir tanesi hastalı, sıkıntılı. Böyle dans ediyor, böyle enivici bokeh yapıyor. Böyle bir güvenlik sistemi neymiş efendim? Robotlar hareket ediyormuş. Sen burada güvenlik olacaksın, edeceksin. Bırak abi hareket etsin ya. Ne yapacak? İki tane tur atar gelir yine. Sen niye buraya güvenlik tutuyorsun? Güvenlik tutuyorsan niye elektrikten tasarruf etmek için böyle bir şey yapıyorsun? Bu ne lan böyle? Böyle oyun mu olur <laughs> kardeşim? Şimdi Türkiye'de olduğunu düşünelim. Evet, yine Türkiye'ye geldik. Türkiye'de olduğunu düşünelim. Oyunda şimdi kaç gece? altı gece var. beşinci geceyi bitirdikten sonra sana oyun yüz yirmi dolar veriyor. Ulan Türkiye'de var ya, bu işi almak için kaç kişi sıraya girer? Adam artık hangisini alacağını şaşırır. Aa, altı saat çalışıyorsun birader. altı saat çalışıyorsun, yüz yirmi dolar. altı gün. Ulan uçar millet uçar. yüz yirmi dolar. Haftalık. Pii.
Var ya zengin olursun birader, bir şey diyeyim mi? Ya şurada iki tane robot göreceksin sen, karşına çıkacak. Zaten millet onu bir gördü mü alır levi kafasına geçirir. Olay bundan ibaret. Ha, zaten bunun bir kere ülkede olması çok saçma olur. Adam bir tane soygun planı yapar, <laughs> robotları çalar, parçalar, satar. Türkiye böyle bir şey. Yani zaten Türkiye'de de böyle bir şey olması çok saçma olur. Düşünsenize bir tane adam geliyor.
Abi yurt dışından bir robot getirmişim. Üf üf.
Ne yapıyor bu robotlar?
İşte abi bu robotlar dans ediyor böyle. İki sağ sol yapıyorlar böyle. Göt kıvırıyorlar. Çok efsane bir şey oluyor bak. Kesin insan kazandıracak bu bize.
Ya kardeşim sen esnaf lokantası açmışsın. Üç tane robot koymuşsun. Üç tane robotu koyacağını git bir tane pavyon aç. Daha iyi çok para kazanırsın ya. Niye robota şimdi elektrik harcatacaksın?
Ne? Mantıken bu olur. Şimdi şöyle oyunun bir mantığına baktığımızda bir şey yok. Strateji yok. E, hayat, maksat hayatta kalmak, saati geçirmek. Bu kadar basit. Ama biz yine öyle gördüğümüz zaman abi oyun çok hoşumuza gitti. Bildiğin yani oyunu oynamak istiyoruz. Ama tabii yaşımız küçük. Oyun kurmayı bilmiyoruz, indirmeyi bilmiyoruz. Yani hiçbir şekilde oynayamayacağımız için sadece videolarına bakarak böyle uzaktan izledik. Bu arada oyunu indirmek isteyen kardeşlerim, hani abi ben bu oyunu oynamak istiyorum, nasıl oynayabilirim diyorsanız e, ben size açıklamalardaki linki bırakayım. Siz indirin. Hiç oyunu kurmanıza gerek yok. Direkt tek tıkla oyunu açacaksınız. Bugünkü videomuz bu kadardı kardeşlerim. Bir sonraki videomuzu diyorum e, yayın mı açsak? Ben e, açıklamayı bırakayım abi. Friday Night Funkin' Online'ını bırakayım. E, sizlerle birlikte e, güzel bir yayınla oyun oynayalım demek istiyorum. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Görüşmek üzere. Bay bay.